Onu dedim geri götürmem lazım mutlaka. Adamlar verdi bize. Bunu dedim şey yapabilir misiniz?
Hı?
Alabilir misiniz? Çıkardı yüzümden. Bindirdi arabaya. Normal gidiyoruz tedavi olmaya.
İyi bari.
Şurada hastanenin önünde trafik kazası yaptık.
Ee?
Onlar var ya uuu, on bin yirmi bin dolar alıyorlar bölüm başına. Biz figüranız abi. Bizim için öyle bir şey yok. Bizim için yemiye beş dolar on dolar ne verirlerse. Arkada duruyorsun. Arkada duracaksın iki saniye çekecek adam. O açıdan olsun bu açıdan olsun. Sabahtan akşama burada bekliyorsun ya.
Allah!
Allah! Ah!
As! Aa!
Hocam her yerim kanıyor, normal mi? Bu morluklar yoktu.
Beyefendi, hastaneye yakınız, merak etmeyin de ben de kalıyorum ben.
Ah! Ah! Başka doktor yok mu?
Yok sanırım ya da vardır. Bilal hocam
İhbar atın.
yardım eder misiniz?
<laughs> Biz öyle diyorlar, ihbar atın.
Hemen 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 öndeyiz.
Ah! Ulan iki şeker hastalığına geldik, yaşadığımız olaya bak. Doktor da yaralı, ben hala yaralıyım. Başka bir doktor geldi. Başka doktor, kaza yapan doktoru iyileştirdi. Doktor beni kenara almak için koşarken kamyon çarptı.
Ee?
Ne diyorsun ya abi?
Ben köprüden aşağı başka bir kamyonun üzerine düştüm.
<laughs> Anasının amı.
O <chuckles> onun üstünde gittin mi?
Ve onun üstüne paletoya doğru gitmeye başladım.
Sen şaka yapıyorsun.
Kamyon bir yerde ani fren yapınca kamyonun içine düştüm. Arka kapağı açıktı. Görebiliyordum ilk giderken. Kapak da kapandı. Ve
Eh.
Hayda.
bir anda kapalı kapaklı bir kamyonun içinde kendim paletoya giderken buldum. Doktorum? Doktor? Ah gidiyoruz.
Stupid dick! Bitch ass!
Ananı sikeyim. Hareket edemiyorum.
Sen şaka yapıyorsun.
Baygınım. İhbar atmaya başladım dokuz Allah'ını seven dedim yardım edin. Ben dedim çok kötü durumdayım. Polisler geldi. Teker aldı arabanın. Araba takla.